Hazır mısınız? İlk ödülünüz bu çikolata çeşmesi olacak. Onu kazanmak için çizim yapmak zorundasınız. Sizin... Saatim nerede? İşte burada. Bir dakikanız var. Hadi başlayın. Palette neden hiç kahverengi yok? Mia'nın var. Biraz ödünç alsam sorun olmaz. Dur, aklından bile geçirme. Aç gözlü. Yine de daha iyi bir fikrim var. Gerçek çikolata kullanmak varken neden çikolatayı boyalarla taklit edesiniz ki? İşte böyle. Bence bu daha iyice bir fikir. Oldu. Dönüyoruz. O neydi?
Okay.
Bana öyle geldi. İşte benim çizimim şimdiye kadarki en iyi çizim olacak. Ama önce çikolatanın tadına bakmalıyız. Ne kadar lezzetli. Ay, çikolatamız bitmiş. Hiç kalmadı mı? O iş fazla değil ama umarım bu kadar yeterlidir. Fena değil. Suzy baksana. Nereden aldı bu rengi? Bilmiyorum. Ama biliyorum ki fotoğrafım bu renk olmadan da en iyisi olacak. Bir şeyler eksik. Daha çok çalışmalıyım. Evet, harika oldu. Ben çok iyiyim.
Awesome!
Şimdi çikolata çeşmesi kesinlikle benim olacak. Mia sanki rüyasında debeleniyor gibi görünüyor. Onu güzel bir çizimden mahrum bırakmak tam da zamanı. O zaman kesin ben kazanacağım. Rekabet bu işte. Kızlar zamanınız doldu. Çizimleri gösterme zamanı. Ne oldu? Resmimi bunu kim yaptı? Kendinizden utanmıyor musunuz? Vay vay. Phoebe, rengi çok iyi yakalamışsın ama ne yazık ki çikolata çeşmesine hiç benzemiyor. Suzy, senin çalışmanı çok daha sevdim ama yine de aynı değil. Mia muhteşem. Çikolata çeşmesini tatman için seni buraya davet ediyorum. Kızlar kıskanın, çeşme benim. Oley. Geldim.
İşte bu sonunda. Teşekkürler. Ay! Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Gerçi ne fark eder ki? Çikolataya bir şey olmadı ya. Vay be Mia, sen kahverengisin. Wow! Vay canına. Ne sıra dışı renkler. Eğlenceli boyalar. Her zaman tüplerle çizmeyi denemek istemişimdir.
Yes!
Ben de hep bunu yapmak istemişimdir. Ya ne yaptın sen? Şimdi tüm yanağım mavi. Kızlar, işte buradayım. Yeni bir tur için hazır mısınız? Eller yukarı. <laughs> Sadece şaka yapıyordum. Aslında ödülünüz şu su tabancası olacak. Ama çok az zamanınız var, bu yüzden acele edin. Hadi başla.
Come on! Yes!
Önemli olan her şeyi dikkatli yapmak. Öncelikle renkleri çizmeniz gerekiyor. Ve şimdi ise çizmeye başlayabilirsiniz. Ne kadar iyi iş başarıyorum. Harika. Ben gerçek bir sanatçıyım. Hadi. Parlak sarı boyayla başlayacağım. Bence çok güzel görünüyor. İşte bu. Müthiş. Ve şimdi mavi dokunuşlar mükemmel olacak. Ne kadar güzel bir renk kombinasyonu oldu.
Yes!
Asıl önemli olan boyayı bol bol eklemek. Böyle ne kadar çok olursa çizim o kadar parlak olur.
Oh.
Harika. Pekala, başlama zamanı. Hmm. Fena değil. Biraz daha. Evet, şuraya. Sanırım bir çıkmaza girdim. Bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Ne? <laughs> Evet, berbat görünüyor. Vay canına. Ama Phoebe'nin çizimi gerçekten harika. Onun kazanmasına dayanamam. Aa, Phoebe baksana orada ne var? Bu uçan bir Huggy Wuggy. Bu saçmalıklarla beni kandıramazsın. Resmi bana ver.
No!
Ay tabii ki resmini geri alabilirsin. Zaten artık ona ihtiyacım yok. Kendinden nasıl da utanmıyorsun? Durun, zamanınız doldu. Çizdiğinizi göstermenin zamanı geldi. Phoebe, çalışmanı sevdim. Gerçekten çok iyi. Mia, biraz daha iyisini yapabilirdin. Suzy, bu da ne böyle? Görünüşe göre ödülü kazanmak bile istememiştin. O zaman su tabancasını Phoebe'ye vermekten başka çarem yok.
Yaşasın artık benim. Kızlar, yerinizde olsam uzak bir yere saklanardım. Evet, tek eksiğim bir savaş boyası. Pekala, hazır. Eller yukarı. Hey, ne yapıyorsun? Ay. Ay, sanırım biraz abartmışım. Hazır mısınız yeni ödülünüzü görmeye? Bu yeni bir iPhone. Vay canına. Hadi kızlar, acele edin çünkü zamanınız başlıyor. Bugün renklerle hiç şanslı değilim. Aynen. Boya kalemine hiç ihtiyacım olmayacak. Harika bir fikrim var. Tek ihtiyacım olan sıradan bir bıçak. Hazır. Gerek olan tek şey bu kartonu bu parça kağıda yapıştırmak. Ve en iyi çizim hazır. Harika. Yine de ben dahiyim. Kahretsin, hiçbir yere varamıyorum. Hiç olmadı. Suzy, bunu nasıl yaptın? Neden seninki bu kadar güzel? Bilmiyorum, seninki neden bu kadar berbat? Evet, çizimlerimin sıra dışı olduğunu biliyorum. Sadece son dokunuşlar kaldı.
Yes!
Elmayı çizelim ve neredeyse hazır. İşte bu. Zafer cepte. Harika dokunuş. Bravo. Hadi durun, çizimlerinizi kaldırın. Phoebe, bu fena değil. Ay.
What?
Öte yandan hile yapmak hiç de iyi değil. Kuralları çiğnediğin için diskalifiye edildin. Mia, ne oldu? Bu bir kabus. Ya benim resmim. Vay canına Suzy, beni şaşırttın. Gerçekten harika bir iPhone'un var. Gerçeğiyle arasındaki fark anlaşılmaz bile. Vay canına, ben de tam da yeni bir iPhone hayal ediyordum. Mia, ellerini çek, o benim. Garip, neden çalışmıyor? Şu parmağımdaki ne?
Bu bir çikolata. iPhone değil, çikolatalı. Vay canına. Daha da havalı. Ne kadar lezzetli. Harika. Arkadaşlarınla paylaşmayacak mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim çünkü çok lezzetli. Leziz. Aç gözlü olanın nasıl bir ders vereceğimi biliyorum. Sıradan bir saç kurutma makinesi işimizi çözecektir. Hazır. Çikolatalı bir iPhone vardı. Artık yok çikolatalı iPhone. Hadi çak. Ay, ne oldu? Bu güzel çikolata neden masanın üzerinde bir su birikintisine dönüştü? Yazıklar olsun size. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Sonunda tadına bakacağız. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi.
Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata duşu daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi.
Cool!
Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın?
Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.